Adıyaman Arı Yetiştiricileri Birliği olarak bin dört yüz altmış üç üyemizle yetmiş dört bin kovanımızla arıcılık faaliyetini yürütmekteyiz. Bu sene küresel iklim değişikliklerinden dolayı gece gündüz sıcaklık farklarından dolayı arılarımız etkilenmiş oldu. Ama e, bu sene e, piyasada şeker fiyatlarının yüksek olmasından dolayı arıcılarımız bayağı sıkıntı yaşadı. Bu sıkıntımızı Tarım Bakanlığımız, Türk Şeker Genel Müdürlüğümüzün girişimleriyle e, şeker temini sağlandı. Bu sayede arıcıla, e, arıcılarımıza fayda sağladı, arılarımız ölmedi. Dünya genelinde küresel iklim değişikliklerinden dolayı tabii ki Adıyaman'da e, bu iklim değişikliklerinden nasibini aldı. E, İlkbaharda genellikle Şubat ayında arılarımız uyanırdı, yumurtlamaya geçerdi. E, ama bu sene havalar bir sıcak geçti, bir soğuk geçti. E, arılar bir ilerledi, bir geriledi. Ondan dolayı olumsuz etkilendi. Nisan ayında da yağışların olmamasından dolayı bayağı e, etkilendi. Ama son e, Mayıs ayında yağan yağışlar e, bir nebze de olsa arıları ve arıcıları rahatlattı. E, ilk, ilkbahar ayında yağışların e, düzensiz yağmasından dolayı arılarımız e, gündüz getirdikleri nektarı gece tükettiklerinden dolayı e, arılarımız e, ölümle karşı karşıya kaldı. Buna da tabii Tarım Bakanlığımızın girişimleri oldu, Türk Şeker Genel Müdürlüğü'nün girişimin e, oldu. E, Adıyaman'ımıza yüz altmış iki ton şeker e, verildi. Bu yüz altmış iki ton şekeri de bizler adil bir şekilde davranarak, e, kesinlikle taraf tutmayarak bütün arıcılarımıza iki buçuk kilo ile üç kilo arasında kovan başına e, verdik. Tüm arıcılarımızı şeker şekerden faydalandırdık. E, arıcılarımızın bu sayede arıları ölmedi. Ben buradan Türk Şeker, e, ben buradan Tarım Bakanlığı'na, Türk Şeker Genel Müdürlüğü'ne, e, Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği Başkanı'na ve emeği geçen tüm vekillerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Kur dalgalanmalarının yaşandığı bu sene arıcıları da olumsuz yönde etkiledi. Biz bu sene e, fiyatlar, bal fiyatlarına e, yansımadık ama önümüzdeki yıl yansıyacaktır. Çünkü girdi maliyetleri yükseldi. Kovanların, mumların, çıtaların, arıların fiyatı arttı. E, önümüzdeki sene yansıyacaktır. Bu sene ama bu sene kesinlikle herhangi bir fiyat artışına gitmedik. Geçen sene ortalama kovan başına yedi kilo e, bal elde ettik. Adıyaman geneli olarak bazı bölgelerde e, verim daha da düşüktü, bazı bölgelerde de verim daha yüksekti. Ortalama yedi kilo elde ettik. Toplam Kovanlarımızdan altı yüz ton bal elde etmiş olduk. Ee, bu sene e, seçimden sonra, seçildikten sonra Adıyaman Üniversitesi ile öğretim üyeleriyle bir e, numune aldık. on iki bölgemizden numune aldık. Bu numunelerde kesinlikle herhangi bir şeker, bir ilaç kalıntısına rastlanmadı ve prolin değeri de bayağı yüksek çıktı. Türkiye'de Adıyaman balının enzim değeri en yüksektir. Çok güzel ballarımız var, çok güzel bir floramız var. Bunu da değerlendirmek istiyoruz. Şu anda e, arılar genellikle kışın ovala, ova, Adıyaman Ovası'na getirilir ve e, Haziran ayının başlarında da yaylaya çıkartılır. Şu anda e, arıcılarımız yavaş yavaş yaylaya çıkmaktadır. Ama büyük bir sorunla karşı karşıyadır. Bu sorun Türkiye genelinde yaşanmaktadır. E, arıcılarımız e, nakliyeymiş, işte git gel yapıyor. Bundan dolayı e, mazot fiyatları da yüksek, akaryakıt fiyatları da yüksek. Arıcılarımız olumsuz etkileniyor. E, bundan dolayı ben e, yetkililere buradan seslenmek istiyorum. E, nasıl ki buğday için mazot desteği veriliyorsa, nasıl ki e, kuraklık desteği veriliyorsa biz arıcılar olarak da e, yetkililerden destek bekliyoruz. Başlıca arıcılığın sorunları e, arıcılara destek verilmesi, alet, ekipman, kovan, arılı kovan. E, ikinci bir sorun e, yaylaya çıktığı zaman e, konaklama sorunu yaşıyor. E, üçüncü sorunumuz e, ürettiği ürünü satamıyor. Pazarlama sorunumuz çok büyüktür. İnşallah e, yavaş yavaş hepsini çözmeye çalışacağız. Bu sene Adıyaman Valiliği'nin öncülüğünde, Tarım İl Müdürlüğümüzün öncülüğünde gerçekleştirdiğimiz arı badem e, protokolü den dolayı hem arıcılarımız faydalandı, hem e, bademcilerimiz faydalandı. Bademlerde yüksek verim artışına sebep oldu ve arıların gelişiminde büyük bir katkı sağlamış oldu. E, bu konuda Sayın Valimize buradan teşekkürlerimi sunuyorum.